Soğanın tohumu. Arkadaşlar soğanın tohumunu merak ediyordunuz ya. Soğan tohumu nasıl oluyor Ülker abla diye. İşte bak soğan tohumu böyle oluyor. Soğanı baharda dikiyorum. Taze soğan gibi. Mart ayı gibi. Yiyorsun, yemiyorsun. Kalıyor böyle göbek çıkarıyor, büyüyor. Aha böyle soğan tohumu oluyor.
Yeşilini yedin yiyorsun, yemeyen zebil olmuyor. Göbek.
Zebil olmuyor. İşte böyle oluyor. Esası soğan tohumunu eskiden ebemler cağlık değil, soğanı eňeyerek dikerlerdi. Şimdi öyle değil, rastgele dikiyoruz. Böyle soğan tohumu oluyor. Erince topluyoruz çuvala, 2 gün seriyoruz. Bunu ufalıyoruz. Şöyle kaskara tohumu çıkıyor. İşte bu soğan tohumu.